Cennet misalıdır gelince bahar, gelince bahar, bir başka yayladır bizim yaylalar oğul, yaylalar, yaylalar. Cennet misalıdır gelince bahar, bir başka yayladır bizim yaylalar, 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 yaylalar. Bir başka yayladır felek bizim yaylalar. Ah bizim yaylalar, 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 yaylalar. Aldala yaslanmış duman dağlar, duman dağlar, soyuk gözelerin sular çağlar. Kış gelir her yanı kaburan bağlar, bir başka yayladır bizim yaylalar oğul yaylalar. Kış gelir her yanı kar boran bağlar, bir başka yayladır bizim yaylalar. Ah güzelim yaylalar, yaylalar, yaylalar. Bir başka yayladır bizim yaylalar. Yaylalar, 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 yaylalar. Bir yaralı kuş var durmadan öter, durmadan öter, o kuşun feryadı ne zaman biter? Bir garip mezar var yıllardır yatar, bir başka yayladı bizim yaylalar oğlum yaylalar. Bir garip mezar var yıllardır yatar, bir başka yayladır bizim yaylalar. Yaylalar, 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 yaylalar. Bir başka yayladır bizim yaylalar.